Optik göster, optik canım, artık optik zamanıdır.
Şöyle geçelim. Anlamsı
He, dışarıda.
Aslında son dört yıl önce bir yasamız çıktı. Artık biz göz doktorları reçete etmeden hiçbir gözlükçü kontak lens satamıyor. Bu da geçmişte yaşanan sıkıntılardan kaynaklı. Çünkü lise çocukları özellikle özenti oldukları için hemen işte gözlükten kurtulmak ya da estetik renkli lens takma kaygılarından dolayı çok sık sık gözlükçülere gidip lens alabiliyorlardı bu yasadan önce. Ama tabii ki çok ciddi göz enfeksiyonları, göz kayıplarıyla sonuçlanan vakalarla karşılaştı tüm Türkiye'de. O yüzden de artık yasa gereği doktor reçete etmeden kesinlikle kontak lens almaları imkanı yok. Lens basit bir olay değil. Gözün en hassas dokusunun üzerine uyguladığınız bir yabancı cisimdir. Ve temiz bakmazsanız çok ciddi göz kayıplarıyla sonuçlanabilecek enfeksiyonlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden lens takan hastalarının mutlaka her altı ayda bir düzenli doktora gelip lensle nasıl gidiyor, o lens ona uyuyor mu, alerjisi var mı, bir enfeksiyonu var mı mutlaka bakması lazım. Aldığınız gerçekten lens orijinal lens mi? Şimdi birçok sahte var, lenslerde de sahte mallar var, tarihi geçmiş mallar var. O yüzden internetten aldığınız bir malın normal bir malzeme mi olduğunu, tarihinin geçip geçmediğini, e, sahte bir lens olup olmadığını anlama şansınız imkansız. O yüzden alacağınız lenslerin mutlaka optiklerden üzerinde barkodu olan, resmi evrağı olan ve firmanın orijinal üreten firmalardan alınması gerekmektedir. Güneş gözlüğünün anlamı ultraviyoleden korumaktır. Asıl amacı bizim güneş gözlüğünde görme kalitemizi artırmak değil, güneşten gelen ultraviyole ışınlarını korumaktır. Kışın konusuna geldiğimizde örneğin biz kışın zaten e, kayak gözlükleri var biliyorsunuz. Aslında kışın da kar yağan bölgelerde rutin güneş gözlüğü zaten öneriyoruz. Çünkü vuran ışık beyazdan yansıyarak yine ultraviyole olarak gözümüze daha yoğun bir şekilde gelip yanıklar yapabilmekte.
Son zamanlarda lens kullanımının artmasının sebebi e, genelde özentiden kaynaklı. E, yalnız lensi alırken veya kullanırken mutlaka doktor gözetiminde olması gerekir ve doktor tavsiyesi ve doktor reçetesiyle almak gerekir ve alırken de mutlaka bir optisyene ve gözlükçüye uğramak gerekir. Çünkü internet ortamında alınan her türlü ürün e, göz sağlığı açısından zararlıdır.